Bahçe iştahı sürekli daha da kabaran çocuklarla dolu. Al bakalım. Şu an eğleniyorlar ama akşam yemeği için geri sayım başladı ve ben de işe koyulmalıyım.
Bunu siz de yapabilirsiniz.
Sizinle gizli bir tarifi paylaşmama izin verin. Hayal dünyanızı ateşleyecek bir malzemeyi keşfedin.
Rehberiniz içgüdüleriniz olsun.
Uyumlu diğer lezzetleri seçin.
Kileri karıştırın.
Pişirmenin en iyi yolunu bulun.
En iyisi basit olandır.
Gizli tarifim mi? Tarifsiz pişirmek.
Bunu siz de yapabilirsiniz.
Size mutfağınızı bir pizza salonuna nasıl dönüştüreceğinizi göstereceğim. Önceden planlamak yok, tarif yok. Çünkü burada her şey mümkün. Evde pizza yapmanın en zor tarafı pizza hamurunu hazırlamaktır. Ama bu artık sorun değil çünkü artık yapmanız gereken tek şey dondurulmuş yiyecekler reyonuna gitmek ve hazır olanlarından satın almak. Ben böyle yapıyorum. Çünkü pizza yapmanın en iyi tarafı üstündeki malzemelerdir. Pizza sosu yapmayı bildiğim en basit soslardandır. İki temel malzemeyle başlar. Kırmızı, olgun lezzetlerle dolu konserve domatesler ve kurutulmuş kekik. Ve ayrıca bolca. Pizza sosu bolca kekikle domates sosu yapmaktan farksızdır. Gerçekten çok kolay. Hızlı bir domates sosunu şöyle yapıyorum. Bahçe etrafta çocuklarla dolu olduğunda sosu saatlerce saatlerce pişirecek vaktim elbette olmuyor. Bol miktarda zeytinyağıyla başlıyorum. Ve elbette birkaç soğan. Soğan için harcadığınız vakte değer. Çünkü bu sosa keskin bir aroma katacaktır. Domatesin tatlılığını dengeleyecektir. Şimdi bunu birkaç saniye kokusunu alıncaya kadar terleteceğim. Tamamen aromatize olmasını istiyorum. Soğanları kavurmayacağım. Buna zamanım yok. Sizin de yapmanız gerekmiyor. Bolca lezzet ekleyecekler elbette. Bir iki diş sarımsak ekleyecek kadar da vaktim var. Sarımsaklarımı alıyorum.
Elinizin altında biraz domates salçası varsa pizza sosuna lezzet vermek için harika bir malzeme olduğunu hatırlamalısınız. Ama tabii ki tamamen isteğe bağlı. Çünkü konservede bile tonlarca lezzet var. Ama domates salçanız varsa ondan da biraz koyun. Ben buzdolabımda yarım kalan domates salçalarını görmekten nefret ettiğim için hepsini kullanırım.
I'm just going to throw the whole thing right in.
Domates zamanı.
I'll turn that heat down.
Ateşi kısacağım.
And now for the oregano, which is actually sometimes called the pizza herb.
Ve şimdi de kekik zamanı. Ki ben buna bazen pizza otu da derim.
It just smells like a pizza parlor.
Burası pizza salonu gibi kokuyor.
Now at this point, I really only need to simmer this just long enough for the oregano flavors to come out and the garlic flavors to permeate the tomato.
Bu noktada sadece kekiğin lezzetinin çıkacağı ve sarımsak tadının domatese nüfuz edeceği kadar pişireceğim.
It really only takes a few minutes.
Sadece birkaç dakika yeterli olacaktır.
Which gives me plenty of time to work something out to cool off my thirsty horde outside.
Bu da bana dışarıdaki susamış istilacılar için bir şeyler hazırlamaya vakit kazandırıyor.
It's time for some lemonade.
Limonata zamanı.
Homemade lemonade, of course.
Ev yapımı limonata elbette.
I'm going to make a gallon or so, and of course the secret to homemade lemonade is not just the lemon juice, it's the lemon zest.
4 litre kadar yapacağım. Ve elbette ev yapımı limonatanın sırrı sadece limon suyu değildir. Limon kabuğu da var.
That's the key to flavor.
Lezzetin anahtarı budur.
Now, you don't need to zest all the lemons.
Ama bütün limonların kabuğuyla uğraşmanıza gerek yok.
I'm just going to zest half of them.
Sadece yarısını kullanacağım.
Simply squeeze all that juice out.
Hepsinin suyunu çıkartacağım.
Now, everybody has a different idea about what makes lemonade taste good.
Limonatanın tadını güzel yapan şey hakkında herkesin farklı bir fikri vardır.
My favorite lemonade has a bright lemon fragrance to it, perfume.
Sevdiğim limonatanın parlak, limonlu bir rayası olmalı, parfümlü gibi.
That's why I use the lemon zest.
Limon kabuğunu bu yüzden kullanıyorum.
So there's 8 lemons or so.
8 limon kadar kullanacağım ve biraz da şeker.
For a gallon of water, I use about 2 cups of sugar or so.
4 litre kadar su için 2 ölçek şeker kullanıyorum.
That's about a half cup of sugar per liter of water.
Bu 1 litre su için yarım ölçek kadar şeker demek.
Now the sugar's not going to fully dissolve in the lemon juice, but it will dissolve once I add the sugar and lemon juice to the water.
Şeker limon suyunda tamamen çözülmez ama onu limon suyuyla birlikte suya eklediğimde çözülecektir.
Now for some ice.
Şimdi de biraz buz.
There goes my lemon syrup.
İşte limon şurubum. Aslında buna soğuk su eklemek zorunda değilsiniz ama isterseniz maden sodası ya da nar şurubu da ekleyebilirsiniz.
Now to top this up, you don't just have to add cold water, you can also add sparkling water.
Bu eski bir barmen numarasıdır.
Grenadine syrup. Bartender's trick, the kind of thing you learn when you work at a restaurant business.
Restoran işinde çalışırken öğreneceğiniz şeylerden biri.
I got the lemonade stand I'm going to sell out in about 10 seconds.
İçimden gelen bir ses limonatanın 10 saniye içinde tükeneceğini söylüyor.
It's time to get this pizza party started.
Pizza partisini başlatma vakti geldi. Kim limonata ister?
Evet, ben de istiyorum.
Ben istiyorum. Ben istiyorum.
Al bakalım.
Limonata istiyorum, evet.
Bana da lütfen. Çok susamıştım.
Çok güzel.
Bahçeniz aç çocuklarla dolu olduğunda mutfağa girme vakti gelmiş demektir. Ama kolay yapılır pizzalar için vaktiniz var. Bugün marketten aldığım dondurulmuş hamurları çözecek ve kullanacağım. Ayrıca otantik pizza sosum da hazırlanıyor. Bunun için bir konserve dolusu domates ve bolca kurutulmuş kekik kullandım. İyi bir pizzanın en önemli kısmı hamurudur. Ve otantik bir pizza salonu lezzeti için bu yavrulardan birini almalısınız, taş gibi. Fırınımı 450 dereceye ayarladım. Fırını önceden ısıtmalısınız.
Preheat it.
İşte böyle. Pizzayı iyi bir pizza yapan otantik görünümüdür bence. Bunu biraz mısır özüyle kaplayacağım. Böylece ellerime yapışmayacak.
To my hands.
Burada önemli olan şu. Ellerinizi dış kısmından uzak tutun. Kabuk kısmını rahat bırakın. Hamurun ortasında çalışın. İşin sırrı budur.
Now, one of the
İyi bir ev yapımı pizzanın sırlarından biri de çamur gibi olmaması için dikkatli olmaktır. Bunun olmasını engellemek için birkaç yöntem var. Her şeyden önce, malzemeleri eklemeden önce hamurunuzu sıvı yağ biraz yağlayın. Böylelikle malzemelerdeki su hamurun içine nüfuz edip onu çamurlaştırmaz. Pizzanızı alın,
pizza, set it right on top.
en üste oturtun.
If it doesn't fit, don't worry about it.
Olmuyor mu?
It's all going to become clear here in just a second.
Endişelenmenize gerek yok. Her şey bir saniye sonra netleşecek. Evde pizza yapımıyla uğraşan pek çok kişinin yaptığı muhtemelen en büyük hata çok fazla malzeme kullanmalarıdır.
Now, probably the biggest mistake that a lot of folks make when they're making homemade pizza is they put too much topping on, especially the sauce.
Özellikle de sos. Unutmayın, bu çok güçlü lezzetleri barındıran bir sos.
Remember, it's a very strong flavor sauce. There's tons of flavor in this sauce.
Bu sosta bolca lezzet var.
You don't need a lot.
Fazlasına ihtiyacınız yok.
A little bit will go a long way.
Bir parça çok iş görür.
Now comes the cheese.
Şimdi de peynir.
So I'll start with just some traditional mozzarella.
Geleneksel olarak mozzarella ile başlayacağım.
Here's some nice cheddar cheese as well.
İşte biraz da güzel cheddar peyniri. Cheddar ve mozzarella gibi peynirleri temel peynirler olarak düşünüyorum.
Now I think of cheeses like mozzarella and cheddar as the base cheeses, but then you've got garnish cheeses, cheeses like feta, for instance.
Ama isterseniz beyaz peyniri de süsleme için kullanabilirsiniz.
Now I've got some hard grated Parmesan cheese here.
Örneğin şu an burada rendelenmiş parmesan peynirim var. Bunu hep en sonda eklerim.
I always put this one on last. Now that's a cheese lover's pizza.
Bu peynir severlerin pizzası.
Next time you open a pizza parlor in your kitchen, try playing around with the cheeses a little bit.
Mutfağınızı pizza salonuna dönüştüreceğinizde peynirlerle oynayabilirsiniz.
Experiment.
Deney yapın.
Have some fun with it.
Onlarla biraz eğlenin.
Cheddar pizza yapımı için mükemmeldir. Marketlerde binlerce farklı peynir türü bulabilirsiniz ve her biri pizzayla bir şekilde iyi gidecektir. Süpermarkete gittiğinizde reyonu bulun ve aramaya başlayın. Yeni lezzetleri deneyin. Peynir yapımında daima aynı temel adımların uygulandığını hatırlayın. Peynir aslında bir süt ürünüdür. Süt önce ekşitilir, sonra kesilmeye başlar. Protein açısından zengin bu ürün sıvıdan ayrıştırılır. Elde edilen ürünün işlenme şekli peynirin türünü belirler. Eğer küçük parçalar bir araya toplanır ve birlikte basılırlarsa cheddar olurlar. Cheddar peyniri pizzayla harika gider. Çünkü tadı çok hoştur ve çok güzel erir. Yağ açısından zengindir. Eğer ekşimik alınır ve yumuşayıp esneyene kadar ekmek gibi yoğrulursa mozzarella peynirine dönüşür. Bu yüzden pizzanızı dilimlediğinizde uzar da uzar. Pizza için harika bir peynirdir. Mozzarella özel bir peynirdir. Peynir şekillenince bu haliyle alınıp salamuraya yatırılırsa beyaz peynir olur. Beyaz peynirin diğerlerinden farkı bir tuzluluğu vardır. Çok lezzetlidir. Pizzayla harika gider çünkü özel bir tadı vardır. Çok lezzetlidir. Peynir yapımındaki son aşama yaşlanma sürecidir. Peynir ne kadar bekletilirse o kadar az ıslak olur ve tadı da o oranda keskinleşir. Parmesan bu yüzden pizzayla güzel gider çünkü bir parçası çok iş görür. Biraz serpiştirmeniz yeterli olacaktır. İşin özü şu, beğendiğiniz peyniri bulun ve kendi pizzanızı yapın. Eğer arkadaş ve komşularınızı gerçekten etkilemek istiyorsanız onlara Quattro Formaggi pizzası yaptığınızı söyleyin. Bu İtalyanca'da dört peynirli anlamına gelir. Bu benim yaptığım biraz daha farklı. Hamur toplarını alıyor, yarıya bölüyorum. İşte bir yarısı ve diğer yarısını güzel ve ince bir şekilde açıyorum. Bu ince bir pizza kabuğu olacak. Burada şimdiden bolca mısır özü var. Bunu yayalım. Bu ince hamurlu pizza olacağından bunda çok fazla malzeme kullanarak ağırlaşmasına izin veremem. Bu yüzden klasik margarita usulü pizza yapacağım. Bunun için de bu domatesleri çok ama çok ince keseceğim. Ayrıca çok hoş taze fesleğen yapraklarım da var. Biliyor musunuz? Sanırım bunları domateslerin altına koyacağım. Önceden rendelenmiş parmesan peynirim de var. Üstüne biraz serpiştirelim. Bir parça taze çekilmiş karabiber ve elbette bir parça tuz. İşte margarita usulü pizza. Basit olan güzeldir, unutmayın. Bu pişerken birkaç pizza daha yapmak için vaktim var demek. Dışarıda da aç çocuklarla dolu bir bahçe var. Sanırım bir tatlıyı da düşünmeye başlasam iyi olur.
The kids are playing outside and I'm playing in the kitchen.
Çocuklar dışarıda oynarken ben de mutfakta oynuyorum.
I've turned the place into a pizza parlor for the day, so I'm whipping up a few pies to feed the hungry hordes.
Burayı bugün bir pizza salonuna dönüştürdüm. Aç haylazları doyurmak için birkaç atıştırmalık yapacağım.
I began with easy-to-use store-bought pizza dough.
Mağazadan alınmış, kullanımı kolay pizza hamuruyla başladım.
Then I whipped up an authentic pizza sauce made of packed canned tomatoes, lots of dried oregano.
Sonra konserve domatesler ve bolca kurutulmuş kekikle otantik bir pizza sosuna giriştim.
My first pie headed for the oven with 4 different cheeses.
İlk 4 farklı peynirli parça fırına girdi.
The next one I did thin crust style.
Sıradakini ince hamurlu yapacağım.
I topped it off with tomato slices, basil leaves, and grated Parmesan.
Bunu domates dilimleri, fesleğen yaprakları ve rendelenmiş parmesanla süsledim.
It's still in the oven.
Hala fırında.
The first one's out and standing by.
İlki çıkıyor, bekliyor ve artık sıradaki hamurlara geçebilirim demek.
And now, for the next bag of dough.
Aslında pizza yapma işini bitirdim.
Actually, I'm done making pizza. I've got another idea.
Harika bir fikrim var.
I'm going to make calzones.
Calzone yapacağım.
Sprinkle some of that around.
Şundan biraz serpiştirelim.
I'm going to make 4 calzones, so I simply cut this into 4 pieces.
4 calzone yapacağım. Bunu 4 parçaya bölüyorum. İşte böyle. 3'ü bekleyebilir ve ilkiyle çalışmaya başlayabiliriz.
3 of them can stand by, and we'll start working on the first. There's one.
Biri başlamaya hazır.
Good to go. And now number 2,
Şimdi de 2 numara, 3 numara ve 4 numara.
number 3, and number 4.
Pekala, elbette güneş altında olgunlaşmış her şeyi bu kalzonelerde kullanabilirim.
Okay, now of course I can put just about any topping under the sun inside these calzones. I do have some pizza sauce left, so I'll put some of this in a couple of them anyway.
Biraz pizza sosum kaldı. Bunun bir kısmını hemen kullanacağım.
Now when you're stuffing a calzone, you want to leave quite a bit of dough along the edges untouched.
Pekala, birini doldururken kenarlarda bir parça dokunulmamış hamur bırakmak istersiniz.
You're going to need that dough to stick the works together.
Bu hamura birbirlerine tutunmaları için ihtiyacınız olacak.
There's 2 down, but I want to make 2 more completely different.
İkisi tamam ama iki tane de tamamen farklı yapmak istiyorum.
So for a sauce on the next 2, I've got some pesto.
Sıradaki ikisi için sos olarak pesto, elbette fesleğen, parmesan, bir parça sarımsak, çam fıstığı püresidir.
Pesto, of course, is a puree of basil, Parmesan, a little bit of garlic, there's pine nuts in there.
Sonuç itibariyle pesto lezzet paketi gibidir.
Bottom line, pesto's packed with flavor.
Sanırım domatesle dolu olanı gayet güzel ve sade oldu.
I think I'll keep the tomato stuffed version nice and simple.
Buraya biraz mozzarella peyniri.
Just a little bit of mozzarella cheese on there.
İşte böyle.
There we go.
Pekala.
Now I've got some sausages looking for a home.
Kendilerine bir yurt arayan sosislerim var.
These are left over from the barbecue last night, and that's one of the great things about pizza night around here.
Bunlar dün akşamki barbeküden kalanlar. İşte pizza akşamı yapmanın harika taraflarından biri.
It's an opportunity to use up all kinds of leftovers in the fridge.
Buzdolabında diğer yemeklerden kalanları kullanabiliyorsunuz.
Now for something to put on top of that pesto.
Şimdi de bu pestonun üstüne koyacak bir şey lazım. Bir bakalım burada ne varmış.
Let's see, what's in There's some prosciutto.
Biraz İtalyan jambonu. Ha, bunlar iş görür.
Oh, this will work. Some fire roast pepper.
Biraz da biber. Tamam, bundan pestoya biraz serpiştireceğim.
Okay, just sprinkle it around on the pesto.
İşte böyle.
And peppers.
Biraz daha biber. Burada çok fazla lezzet var.
Now these are actually a fairly sweet pepper.
Aslında bu tatlı bir biber.
These are not a spicy pepper.
Bunlar acılı biberler değil.
They've got lots of flavor in them and flame roast when you take the skins off.
Bunların içinde bolca lezzet var ve kabukları soyulmuş. Gerçekten vurucu bir tat katıyorlar. Artık yapmam gereken tek şey onları katlamak, kapatmak ve pişirmek.
Now all I have to do is fold them up, seal them, and bake away. Now the folding is pretty important because you really want to seal these up tight.
Katlamak çok önemli. Çünkü bunları gerçekten sıkı kapatmak lazım.
You don't want all that sauce running out. So here's how I do it.
Bütün sosun kaçmasını gerçekten istemezsiniz.
I start on one end, basically just start rolling it back into itself and pulling and stretching as I go.
Ben bunu şöyle yapıyorum. Bir ucundan başlıyorum ve içe doğru katlamaya başlıyorum. İşte böyle çekiyor ve esnetiyorum.
See how it works?
Nasıl olduğunu gördünüz mü?
And that way, because I'm turning the dough around, there's no way anything can escape.
Ve böylelikle hamuru da etrafında döndürdüğüm için artık kaçması kesinlikle mümkün değil.
Now, before I send these into the oven and meet their fate, I think I'll brush a little bit of olive oil on top of them.
Bunları fırına gönderip kaderleriyle buluşturmadan önce sanırım üstlerine biraz zeytinyağı süreceğim.
That'll just help them brown up a little bit, just make them look a little bit more appetizing.
Bu biraz daha hızlı kızarmalarını sağlayacak, biraz daha iştah açıcı görünecekler.
Now, I don't want the calzones to stick to that, so I'm going to use cornmeal.
Pekala, yapışmalarını istemiyorum, bu yüzden mısır özü kullanıyorum.
I could use flour, but cornmeal won't burn as easily.
Un da kullanabilirdim ama mısır özü o kadar kolay yanmıyor. Şu pişmeye hazır güzelim kalzonlere bakar mısınız?
Just look at those beautiful calzones ready to fire. And my thin crust is done too.
İnce hamurum da oldu.
It's really starting to look like a pizza parlor around here, but now it's time to open the ice cream parlor.
Burası gerçekten bir pizza salonunu andırmaya başladı ama artık sıra dondurma salonunu açmaya geldi.
Everything I'm going to need to make a really cool dessert, and my homemade world-famous butterscotch sauce.
Gerçekten harika bir tatlı için ihtiyacım olan şeyler mevcut. Çünkü meşhur karamela sosum var.
This stuff's going to make me a hero today, and it's so simple to make.
Bu malzeme beni bugünün kahramanı yapacak. Yapılması da çok basittir.
Begin with a cup of white sugar poured into a tight pile.
Öncelikle bir ölçek şekerle başlıyorum. Daha sonra dikkatle kenarlardan bir ölçek su ekliyorum.
Carefully add a cup of water just around the edges, and without stirring, heat over a medium-high flame until the mixture dissolves into a simple sugar syrup.
Ve karıştırmadan orta ateşte pişiriyorum. Ta ki karışım çözünüp basit bir şekerli şuruba dönüşünceye kadar.
The temperature will slowly rise and the syrup will begin to lighten brown.
Sıcaklık yavaşça yükselecek ve şurup hafifçe kararacak.
When it does, gently swirl until it becomes golden.
Ve bu olduğunda yavaşça karıştıracağız ki kızıl kahverengi bir renk alıncaya dek.
Then, add a stick of butter, stirring until smooth.
Sonra bir ölçek tereyağı ekliyorum. Eriyinceye kadar karıştırıyorum.
Add 1 cup of cream,
Bir ölçek krema ekliyorum ve biraz daha karıştırıyorum.
more, then refrigerate.
Ve kalınlaşıp soğuyuncaya kadar buzdolabında bekletiyorum.
Karamela yapmaya bayılıyorum. Hep çok sevmişimdir. Basit bir şeyi alıp, mesela beyaz şekeri bu kadar lezzetli hale getirmek çok hoş. Üstü karamelalı vanilyalı dondurmam var. Şimdi biraz da doğranmış badem. Bir parça daha dondurma. Biraz daha badem. Ve son olarak, hey, çikolata. Kalzoneler pişiyor. Pizzalar hazır. Ama hala çalışılabilecek hamurum var.
Hadi buradayım, bana at. Çekil oradan, tamam sana geliyor.
Hey, hadi at. Buradayım. Çekil.
Tutamadım. Şu topu ver bana.
Bugün 4 pizza hamuruyla başladım ve pek çok fikir ürettim. Şu ana kadar o hamur toplarından biri ince hamurlu pizzaya, bir tanesi calzone'ye, bir tanesi 4 peynirli klasik yuvarlak pizzaya ve quattro formaggi'ye dönüştürdüm. Dördüncü hamur topuysa olmak üzere. Gerçekten çok kolay. Aslında bundan şaşırtıcı bir tatlı yapacağım. Bir günde iki tatlı. Bu civarın en iyi babası olmaya çalışıyorum ve çocukların oyunu almak her şeyden önemli. Tek yapacağım, eritilmiş tereyağından biraz buraya sürmek. Biraz beyaz şekerim var ve buna tarçın da ekleyeceğim. Burada bolca aroma ve klasik lezzet var. Bunları karıştırıyor ve sonra tarçınlı şekeri hamur üstüne serpiştiriyorum. Şimdi tek yapmam gereken kıvırmak. İki kez. Tanrım, bu çok kolay. Çocuk bile yapabilir. Şimdi sadece onları pişirmem gerekiyor. Ne kadar mı? 6-7 dakika, çok fazla değil. Kızıl kahverengi olsun istiyorum. İşte beklediğim an geldi. Tadına bakma zamanı. Hadi bakalım. Vay canına. Bu 4 peynir bir arada çok hoş olmuş. Burada gerçekten ev ahalisine yaraşır lezzetler yakaladık. Biliyor musunuz, bazen yemekler dünyasının en vurucu tarafı basit şeyler olur. Özellikle de çocuklarla dolu bir masanız varsa. Elbette telefonu alıp pizza sipariş etmek kolaydır. Ancak bunu neden kendiniz yapamayasınız? Bu da çok kolay. Çok daha eğlenceli. Hem evde yapılan hep daha lezzetlidir.
Pizza, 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 pizza.
Pizza, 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 pizza.
Yaşasın!
İşte
Evet.
<laughs> Harika görünüyor.
Çok
Hadi bakalım.
gerçekten çok güzel olmuş.
Bunlar kalzonler. Alın bakalım.
Ben bir tane daha yiyebilirim.
Teşekkür ederim.
Hadi tadına bakın.
Muhteşem. Bana da bir tane verir misiniz? Çok güzelmiş.
<laughs> Harika bu.
Tamam çocuklar, hepinize yetecek kadar var.
İşte karamelalı parfeler.
Sakin olun biraz.
Alın bakalım.
Güzel. Bir parça daha isteyebilir miyim?
Benden sana. Herkese. Al bakalım.
Tatlıyı pizzadan daha mı çok sevdin? Herkes dondurma istiyor mu?
Evet, evet, evet istiyoruz.
Evet. İstiyoruz.